Bir yılımızın bereketli geçmesi için Aşura gününü kaçırma. Kim Aşura günü ailesine bol yiyecek alıp yedirirse o yıl boyunca bolluk içinde olur. Aşura günü evin erzağını bol bol almak, mutfağı şenlendirmek, sene boyunca evde bereketlere vesile olacaktır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Aşura günü aile efradına yemesini ve içmesini bol yapan kimseye Cenab-ı Hak sene boyunca rızkını bollaştırır, bereketlendirir. Süfyan-ı Sevri Kuddise Sirruhu bu hadisi şerife binaen demiş ki elli senedir biz bunu tecrübe ettik ve öyle bulduk. Aşura günü yapılması gereken tesbihatlar. bir. yedi yüz seksen altı defa besmele çeken kimsenin ne muradı varsa kabul olur. iki. Bin defa İhlas Suresi okuyana Allahu Teala rahmet nazarıyla bakar. üç. yetmiş defa Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir okuyan kimseye Allahu Teala mağfiret eder. dört. üç yüz sekiz defa Ya Rezzak Celle Celaluhu. beş. yüz defa Estağfirullah el Azim. altı. yüz defa La ilahe illallah. yedi. Aşura günü yüzer defa Ayet-el Kürsi ve İhlas Suresi okunursa ve ardından vefat eden annem, baban vesaire bütün vefat edenlerden duacı olursa, bunlar müşrik dahi olsa Allahu Teala azaplarını hafifletir. Aşura günü yüz Ayet-el Kürsi ve yüz İhlas-ı Şerif okuyoruz. Muhammed Hakkı Hazretlerinin nakline göre yüz defa Ayet-el Kürsi ve yüz defa İhlas Suresi okuduktan sonra ölmüş anne babası için duacı olursa onlar müşrik olarak dahi ölseler Allah Azze ve Celle azaplarını hafifletir buyuruyor. Ya bir de günahkar mümin iseler demek ki onlardan azabı tamamen kaldırılır. Salih müminler iseler derecelerini arttırır. Şu yedi tip insanla sakın tartışma. bir. Bağırarak konuşan insanla. iki. Sürekli haklı olmaya çalışan insan. üç. Kendi doğruları dışında hiçbir fikri kabul etmeyen insan. dört. Çok çabuk saldırganlaşan insan. beş. Kendi fikrini kabul ettirmeye çalışan insan. altı. Karşıya söz hakkı vermeyen insan. Ve yedi. Yanlışını kabul etmeyen insanlarla tartışmayın. Namazı nasibin bil. Nasipsiz çiçek açar mı? Namazı huzurun bil. Huzursuz bir dünya çekilir mi? Namazı sermayen olarak bil. Sermayesiz yatırım olur mu? Namazı yolun olarak bil.
Yolsuz mesafe alınır mı? Namazı cennetin olarak bil. Cennetsiz ahiret çekilir mi? Allah'ım bizi razı olduğun gibi yaşat. Kalbimize namaz aşkı ver. Namaz seni sevenlerin yeri. Cennetin anahtarı, kalbin nuru. Beni de namaz aşkıyla sar. Öyle sar ki her namazımda bütün alem adına sana hamd edeyim. Ey Allah'ım, bizi secdesiz bırakma. Bizi bize bırakma. Bir an olsun nefsimizle baş başa bırakma. Bizi ve neslimizden geleni namazı dosdoğru kılan cennet ehlilerinden eyle. Namaza başlayıp bırakıyor musun? Namaz iyidir fakat her gün beşer beşer kılmak zordur. Bitmediğinden usanç veriyor diyen nefsimize haydi bir ikaz yapalım. Vakti girmiş olan namaz farzdır. Örneğin ikindi namazını kıldıysak, akşam namazı girmeden onu düşünüp telaşlanmaya lüzum yok. Çünkü akşam namazı vakti henüz girmedi, onu düşünüp de telaş yapmaya gerek yok. Her gün dünyalık işlerimize, alacağımız ücret için zamanımızı ayarlıyoruz, yoruluyoruz. Ancak bize altın değerinde yirmi dört saat veren Allahu Teala bir saatini senden istiyor ve karşılığında da sonsuz cennetini vaat ediyor. Bir binayı ayakta tutan kolonlarıdır. Kolonlar olmazsa bina ayakta durmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise şöyle buyuruyor. Namaz dinin direğidir. Peki sizlere soruyorum. Namazlarımız şayet olmazsa dinimiz nasıl ayakta kalabilir?